Değerli yatırımcı arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. 12.12.2024 gecesi, Perşembe gecesi SPK bülteninde yayınlanan 3 adet şirketin bedelli bedelsiz sermaye arttırımları onaylandı. Fenerbahçe Futbol Anonim Şirketi'nin 98 milyon 980 bin TL olan mevcut sermayesi %51, %151.57 oranında arttırılarak 250 milyon TL'ye çıkartılıyor. Bedelli sermaye arttırma oranı 151 milyon 20 bin TL. Rüçhan kullanım hakkı 6 TL arkadaşlar. Hissesi bulunan arkadaşlar biraz sonra bir örnek yapacağım. 6 TL'den kullandırıyor halka arz hisselerini. İkinci şirketimiz Etiler Gıda ve Ticari Yatırım Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. 40 milyon TL olan mevcut sermayesini %200 bedelsiz arttırarak 120 milyon TL'ye çıkartıyor. Yeşil Yapı Endüstrisi Anonim Şirketi 321 milyon 702 bin 935 TL olan mevcut sermayesini %165 arttırarak 852 milyon 512 bin 779 TL'ye arttırıyor. Şimdi Şekerbank'ın internet sitesinde bedelli bedelsiz sermaye hesap makinesi bulunuyor. Şimdi ona gidelim, bir örnek yapalım. Fenerbahçe Futbol Anonim Şirketi'nin bedelli sermaye arttırımının nasıl hesaplandığı ile alakalı. Şimdi arkadaşlar, Şekerbank internet sitesinde sermaye ve temettü hesap makinesi bulunuyor. Ben burada değerleri girdim. Mesela 10 adet Fenerbahçe hisseniz bulunuyor. Hisse miktarını yazıyorsunuz, 10 adet. Bedelsiz oranını soruyor. Bedelsiz yok. Bedelli oranını soruyor. Bedelli oranı %152.5762. Küsuratlı bir oran. Şimdi hisseler de gelirken küsuratlı gelecek. Hesabınızda küsuratlı hisseler oluşacak. Bu küsuratlı hisseleri hesabınızda ömür boyu tutmak zorundasınız. Onları satamıyorsunuz ya da bankaya hibe etmek zorundasınız. %152.5762'yi yazdık bedelli oranını. Rüçhan hakkı kullanım fiyatını soruyor. 6 TL. Burada bazı şirketler 1 TL, genellikle 1 TL oluyor. Ancak burada 6 TL olarak belirlenmiş. 6 TL'yi yazıyoruz.
Şimdi hisse 105 lira civarında, 105 lira yazdım. Şimdi nereden bölüneceğini bilemeyiz. Belki 110'dan bölünecek, belki 100 liradan bölünecek. O günkü hisse değerini baz alıyorsunuz. Şimdi 105 lira yazdık. Hesapla dediğiniz zaman alt tarafta sonuçlar çıkıyor. Şimdi bedelsiz karşılığı ise 0. Bedelsiz yok. Bedelli karşılığı 15,25 adet hisse gelecek. Sermaye arttırımından gelen hisse adedi 15,25. Sermaye arttırımından sonra toplam hisse 25,25 olacak. Yani 10 adet hisseniz 25 adete çıkacak. Temettü miktarı yok. Bedelli için ödenen tutar 91,5 TL. Şimdi bedeller onaylandı. Aracı kurumunuz size bilgi verecek ya da oraya başvurmanız lazım. 91,5 TL yatırıp bedelli sermaye arttırımına katılmanız lazım, onaylamanız lazım. Yani bu katılım olayını yapmazsanız zararda olursunuz. Çünkü 15,25 adet hisse size gelmeyecek. Bu sefer almamış olacaksınız. Baz fiyatı 45 lira 21 kuruşa düşüyor hissenin. Yani 105 liradan hisse 45 lira 21 kuruşa düşüyor. Sizin hisseniz artıyor. 10 adetten 15 liraya çıkıyor. Tabii katılırsanız, katılmazsanız 10 adet hisseniz olacak. Bu sefer zararda olacaksınız. Şimdi bunlara dikkat etmeniz lazım ve süreci takip etmeniz lazım. Fenerbahçe hisseniz varsa aracı grubunuzdan bilgi almanız lazım. Ya da o size bilgi verecek. Şu gün son ya da şu zaman başlıyor diyerekten tarihlere dikkat edin ve hisselerinizi almayı unutmayın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bedelli bedel sermaye arttırımından bir örnek yaptık. Görüşmek üzere, iyi günler.